Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz bundan önceki bir iki videomuz oldu. Bu üçüncü videomuz enflasyon düzeltmesini ele alıyoruz arkadaşlar. Yani mevzu derin ve uzun olmasından dolayı maalesef bunları parça parça yayınlamak zorundayız ki sınıflarda bile kısa aralıklarla oluyor derslerde. Burada da video olduğunu düşündüğünüzde, çünkü kimse aracında, kimi evinde, kimi iş yerinde kısa replik şeklinde bunu izleyecek veya otobüs duraklarında. Onun için 20'şer 20'şer dakikalık ilerliyoruz. Bu üçüncü videomuz. Bir dördüncü videoda bunu tamamlayacağız. Sonra uygulamaya yönelik ilerleyen günlerde tebliğ yayınlandığında da biz yine bu konuları ele alıp sizlerle birlikte işleyeceğiz bu konuları arkadaşlar. Evet, devam edelim. Şimdi slide ekranı alacağım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık bu slide'ı dediğimiz gibi İstanbul Mali Müşavirler Odası yetkilileri yani TESMER hazırladı bunu ve biz de bundan feyiz alıyoruz. Onun için de yani bu eğitim içinde ben de varım, uygulamada da varım ve her zaman da olacağız. Elimizden gelen bu desteği de vermeye her zaman hazırız arkadaşlar. Evet, slaytımıza geçelim. Evet, devam edelim. İşte enflasyon düzeltmesinde sıralama yaparsak sınıflandırma, tutar, katsayı ve tarih, hesaplama, katsayı. Bunlar bilgilendirme arkadaşlar. Bunun kısa kısa örneklerini biz işlemiş olacağız. Bilançoda yer alan kıymetlerin parasal ve parasal olmayan kıymet olarak ayrımının yapılması. Tutar olarak da parasal olmayan kıymetlerin enflasyon düzeltmesinde dikkat alınacak tutarının belirlenmesi. Bu çok önemli arkadaşlar. İkinci madde şöyle. Bu ikinci maddede şu olmuştu. Bizim bildiğim kadarıyla ya muhasebe bürolarında bu hatalar maalesef yapılıyor. Yani bir fatura geliyor. İşte mali müşavir bütün faturaları kontrol ayağında olduğu için bütün faturalara tek tek bakamaz. Böyle bir vakti olsa oturur kendi işler. İşte fatura geliyor. Fatura dövizli fatura. Örneğin 5000 dolar. Ne diyeyim artık oradaki dikkatsiz bir tane personel kalkıp bunu 5000 TL olarak işliyor. Oysa döviz olarak bunu işte kuruna çevirecek falan atması gerekiyor. Ama 5000 TL işlediği için bu yıllarca böyle gidiyor ve kimse fark etmiyor. Arkadaşlar onun için bunun değerini belirlemek anlamında siz önce bu 5000 bu faturaları önce bir demirbaşlarınızı elinize alın. Demirbaşları aldıktan sonra gidin bu demirbaşların hakikaten faturasını çıkarın. Biz hala ben kendi ofisimde bir demirbaş alındığında bunun fatura fotokopisini çektirip demirbaş dosyasına taktırıyorum o ilgili firmayla alakalı. Eğer sizin bunun yoksa işte çalışma kağıtı olarak yılbaşına kadar en azından bütün firmalarınızın ikili hesaplarındaki bütün demirbaşları faturalarına ulaşabildiğiniz yere kadar ulaşın. Ulaşamazsanız ne olacak? İşte artık 3 maymun oynamak lazım orada da. Ama mümkün olduğunca gidebildiğiniz yere kadar gidin. Eğer 2005 yılında yaptıysanız bu enflasyon düzeltme işlemlerini arkadaşlar, zaten ondan öncesi de varsa siz ondan ileriye gidemiyorsunuz. Çünkü o tarihi baz almanız gerekiyor. 1-1-2006 tarih ve sonrasını baz almanız gerekiyor enflasyon düzeltmesiyle alakalı. Onun için bu tutar kelimesini işte tutar ibaresini düzeltme anlamında bence Düzeltme kayıtlarını atarak düzeltme talebi işleminizi yapın. Buradaki tutar kontrolü biraz onun da altını çizmek isterim. Katsayı ve tarihler işte biliyorsun katsayı zaten açıklanıyor. Tek tek kafanıza tutmanıza gerek yok. Zaten bunu ilgili kurumlar açıklayacaklar. Hesaplama yöntemine geldiğinde parasal olmayan kıymetin düzeltilmiş değerinin hesaplanması hususunun altını çiziyoruz. Kayıtta biliyorsunuz zaten kayıt olarak da 698 var. Bir de sermaye için 502'li 503'ler var. Kayıt çok sıkıntı değil. En azından 2023 için. Şimdi sınıflandırmaya geldiğimizde aktif ve pasif kalemlerden hangileri parasal, hangileri parasal olmayan, hangileri yapılacak, hangileri yapılmayacak dediğimizde de parasal varlıklarla parasal kaynaklar yapılmayacaklar arkadaşlar. Ancak parasal olmayan varlıklarla aktifteki parasal, pasifteki parasal olmayan kaynaklar enflasyona tabi tutulacak. Bunun altını çizeyim. Şimdi sınıflandırmaya geldiğimizde parasal kıymetler Türk lirasının değerindeki değişmeler karşısında nominal değerleri aynı kaldığı halde satın alma güçleri fiyat hareketlerine göre ters yönde değişen kıymetler yabancı paralarda parasal kıymet olarak dikkate alınır diyor. İşte avanslardan birinci videomda bahsetmiştim arkadaşlar. İşte sipariş verdiniz birebir gelen mal artık o bir ticari maldır. O değeri işte 1 milyonluk bir sipariş verdiniz, 1 milyonluk gelecek, aktife girecek ve satış yapacaksınız. Ha demek ki bu malın bedeli verilmiştir. Bunda enflasyon düzeltmesi işte ne oluyor? Parasal olmayan olduğu için yapılması gerekiyor. Karşılıklar, depozitolar aynı şekilde parasal olup olmadıklarının içine girip bakmak lazım. Parasalmış işte mesela depozito vermiştirsiniz ama para vermemiştirsiniz. Bir gayrimenkul veya başka bir şey vermiştirsiniz ki bir sözleşmeye dayandırmıştırsınız veya bir makine vermiştirsiniz. Bunun için bu kalemlerin içine girip dedik ya her firmayı siz doktorsunuz, mizanını alacaksınız. Her firmayı o mizandaki yani o reçetedeki sisteme göre değerlendirmeniz gerekiyor. Çünkü aynı formülü bütün firmalara uygulayamazsınız. Düzeltme esas tutarın tespiti hususuna geldiğimizde arkadaşlar burada dediğimiz ki işte parasal olmayan kıymetlerin VUK yani vergi usul kanunu değerleme hükümlerine göre olması gereken değerler üzerinden bilançoda yer almış olmalarına dikkat edilmeli. İşte 5000 dolarlık veya euroluk bir faturanın TL'ye çevrilmeden TL gibi 5000 euro veya dolar olarak girilmesinin güncel değerine ulaşılmasının sağlanması enflasyonun düzeltmesinde öbür türlü korkunç farklar çıkabilir satış esnasında, bilginiz olsun. Onun için bu geçiş döneminde bu düzeltmelerinizi yapın. Tutarlar belirlenirken bir kısım değerler düşülür ve bu işlemden sonra bulunan miktarlar düzeltmeye esas alınır demiş. Bir de bu ne için diyor bunu arkadaşlar? Reel olmayan finansman maliyeti ile ilgili parasal olmayan kıymetin düzeltme esas değerinden düşülür demiş sistem. Bir de sermaye ilave edilmiş olan değer artış fonları sermayenin düzeltmeye esas tutarından düşülür diyor. Bunun örneği var arkadaşlar. Hepsinin örneği var. Onları vereceğim ben. 298'e 298 madde A fıkrasına göre enflasyon düzeltmesi tabi tutulan en son bilançoda yer alan parasal olmayan kıymetler için söz konusu bilançoda yer alan düzeltilmiş değerler esas alınır diyor. Zaten o birinci bu kısımda demiştik, bu rakamın buraya aktarılmasının altını çiziyor. Bu 31-32 maddesi veya mükerrer 298 Ç maddesi yeniden değerlemeye tabi tutulmuş iktisadi kıymetler için en son yapılan yeniden değerleme sonrası değerler dikkate alınır diyor. Siz bu 31-32 298 Ç maddeye göre yaptıysanız mükerrer Bu demirbaşı zaten örneğin 2023'ün Haziran'da yaptınız. Haziran'dan sonra değerlemeye tabi tutacaksınız. Öncesini yapmayacaksınız arkadaşlar. Zaten bundan yeniden değerleme yaptığınız için enflasyon düzeltmesine tabi tutmanıza gerek yok. Düzeltme işleminde esas alınacak tarihler de arkadaşlar satın alma tarihi, defterlere kayıt tarihi, tahsil tarihi, bunlar sermayede önemli, ödeme tarihi, mülkiyetin intikal ettiği tarih, tescil tarihi. Yani mesela mülkiyetin intikal ettiği tarih tapu aldınız, tapuya kayıt tarihi, tescil tarihi, mülkiyetin intikal ettiği tarih işte tapu tarihi. Tescil tarihi de sermaye artırım yaptığınız Ticaret Sicil Gazetesi'ndeki tescil tarihi. Bağlı oldukları iktisadi kıymetler için belirlenen tarihler esas alınacak. Düzeltme işleminde esas alınacak tarihler olarak tekrar sıralarsak satın alma tarihi. İşte bu da nedir? Alış bedeliyle değerlenen menkul kıymetler ve mali duran varlıklar kısmında. Aynı şekilde bağlı oldukları iktisadi kıymetler için belirlenen tarihler kısmına geldiğinizde parasal olmayan karşılıklar hesabının değerlenmeye tabi tutulması gerekiyor. Tahsil tarihi olarak da sermayeden bahsetmiştim. Parasal olmayan alınan depozito ve teminatlar, parasal olmayan avanslar, nakit olarak ödenmiş sermaye, hisse senetleri, ihraç primleri, hisse senedi iptal karları gibi kalemleri dikkate almanız gerekiyor. Düzeltme işleminde esas alınacak tarihler kısmına geldiğimizde defterlere kayıt tarihi, ilk madde ve malzeme kayıtları, ticari mallar, işte yarı mamuller, mamul stoklarının maliyetine dahil edilen unsurlar, yıllara sari inşaatlar ki işte 170, 100, 350'lerden bahsediyor. Gelecek yıllara, aylara ve yıllara ait işte 180-280'deki gider kalemleri, maddi duran varlıklar ve bu varlıkların oluşturan unsurlar, maddi olmayan duran varlıklar ve bu varlıkların oluşturan unsurlar, özel tükenmeye tabi varlıklar ve bu varlıkları oluşturan unsurlar, yıllara sari inşaat ve onarım hak edişleri, haklar ve şerefiyeler, özel fonlar, kar yedekleri, sermayede nasıl değerlenmesi gerekiyor, enflasyona nasıl tabi tutulması gerekiyor. Bu başlıkları biraz sonra da tekrar birlikte işleyeceğiz. Yani bunları ben neden okudum arkadaşlar? Çalışma kağıtlarınızı oluşturmanız anlamında ki burada kısa bir iki örnek var. Öylelikle kapatacak. Çünkü tebliğ taslağında çok örnek değil, hiç örnek yok. Bu sefer de biz bunu tabii size bu örnekleri gösterdiğimiz için tebliğ de farklı çıkar. Onun için önce bir tebliğinin özünü anlatalım. Kısa da bir örnekler yapalım. Umarım geriye giden değil, ileriye yönelik bir tebliğde uygulama örnekleri çıkar. Biz de zorda kalmayız. İşte düzeltme işleminde esas alınacak tarihler kısmına tekrar döndüğümüzde ödeme tarihi, mülkiyetin intikal ettiği tarih, tescil tarihlerinde bahsetmiştim arkadaşlar. Örnekle bunu daha iyi anlayacaksınız. Dediğimiz gibi katsayının hesaplanması hususuna geldiğimizde de 1-1-2006, 31 Aralık 2013 tarihleri hesaplamaya, işte örneklemeye tabi tutulacak. Burada 2023 yılı da aynı şekilde hesaplamanın son tarihi olacak. Hesaplama tarihi örnekleme olarak kondu burada arkadaşlar. Yani burada sadece katsayının hesaplanması hususunu belirlemesi anlamında.
Katsayının hesaplanmasına geldiğimiz 2023 hesap dönemi sonuna ait bilançonun düzeltilmesi işlemi TÜİK tarafından Türkiye geneli için hesaplanan ve aylar itibariyle açıklanan yurt içi üfe değerleri göz önünde bulundurularak aşağıdaki formüle göre yapılır diyor. Yani arkadaşlar düzeltme katsayısı hesaplama yapılırken bunun basit bir formülü var. Bu formülü ezbere yapmanıza gerek yok çünkü bu programlar yapacaklar. Burada nedir özet olarak ben burada yine ekrana taşıdım. Mali tablonun ait olduğu aya ilişkin yurt içi üfe bölü düzeltme esas alınacak tarih içeri aya ilişkin yurt içi üfe bölümüyle sonuca ulaşılacaktır. Buradaki 5 hane olarak hesaplanacak arkadaşlar. 6. hane 5'in üzerinde ise bir önceki 5. hanenin üzerine ilave edilecek. Kayıtlar esasına geldiğimizde enflasyon bütün yaptığınız pasif hesap enflasyon düzeltme farklarıyla aktif hesap enflasyon düzeltme farkları arkadaşlar 2023 yılında hepsi çöp kutusu olan 698'de atılacak. 698'de neye atılacak arkadaşlar? Borç alacak durumuna göre 580 geçmiş yıl zararlar hesabına ya da kar çıktığında da 570 geçmiş yıl karlar hesabına atılacak. Sermaye düzeltmesinde ne olacak arkadaşlar? Eskiden olduğu gibi. Sermaye düzeltmesi de yine 698'e borç alacağı atılacak ama buradaki kar oluşursa 502 sermaye düzeltme olumlu farklar hesabına, zarar oluşursa da sermaye düzeltme olumsuz farklar hesabına atılarak kapılacak. Yani sermaye dışındaki bütün hepsi 570 ve 580 değerlenecek. Ama sermayede 502 ve 503'ler değerlenecek arkadaşlar. Şimdi stoklara gelelim. Hangi hesapların değerlemesine geçiyoruz? Biraz daha uygulamanın içine girmiş oluyoruz. İşte ilk madde ve malzeme, yarı mamul, mamuller ve ticari malların hangi şekilde değerlemeye tabi tutulacağı ile ilgili size bilgi vereceğim burada. Şimdi basit ortalama, biraz bundan bahsedeceğim. İşte birkaç basit ortalama, gerçek yöntem, işte toplulaştırılmış yöntem gibi yöntemleri seçmeye siz karar vereceksiniz. Verdiğiniz bu kararı 2023'te serbestsiniz ama 2024'te hangi hesaplama yöntemini seçerseniz 3 yıl geçmediği sürece bu yöntemden vazgeçemiyorsunuz. Onun için 2023'te serbestsiniz ama 2024'te bunlara dikkat edin. İşte basit ortalama mı, toplulaştırılmış ortalama mı, gerçek yöntem mi? Bunlara siz kendiniz karar vereceksiniz. Şimdi basit ortalamaya bir örnek verirsek ve hesaplama yöntemini gösterirsek. 2023 hesap dönemi sonuna ait bilançoda yer alan stoklara ait düzeltme esas tutar aşağıdaki formülle belirlenecek düzeltme katsayısıyla çarpılmak suretiyle enflasyon düzeltmesine tabi tutulacak. Formülü vereyim, bir tane de örnek göstereceğim arkadaşlar. Daha iyi anlaşılması anlamında. Dönem ortalama düzeltme katsayısına geldiğimizde bilançoya ait olduğu aya ilişkin yurt içi üfe bölü bilançonun ait olduğu aya ait yurt içi üfe artı bilanço günü itibariyle bir önceki geçici vergi döneminin sonundaki yurt içi üfe bölünecek ve üsttekiyle bölündüğünde de sonuca ulaşmış oluyorsunuz. Bu formülü burada tutuyorum arkadaşlar. Bir örnekle açıkladığımda daha güzel anlaşılacaktır.
Şimdi buradaki stok devir hızı hesaplama kısmına geldiğimizde de dedik ya burada işte basit ortalama, stok devir hızı, gerçek yöntem gibi yöntemleri seçebilirsiniz. Stok devir hızı hesaplanır. Stok devir hızı yöntemini seçerseniz. 2. Ortalama stokta kalma süresi bulunur. Eğer stok devir hızı yöntemini seçerseniz. Basit ortalama biraz önce açıkladım. 3. Stokların hangi aydan kaldığı hesaplanır. 4. Düzeltme katsayısı hesaplanır demiş. Örnek verirsek. Şimdi stok devir hızını yaptığımıza göre bunu bir örnekle açıklarsak diyor ki örneğin stok devir hızı 9 ve buna bağlı olarak stokta kalma süresi 40 gün olarak hesaplandı ise 31 Aralık 2023 tarihli stokların 40 gün önceden kaldığı yani Kasım 2023 tarihinden kaldığı dikkate alınarak düzeltme katsayısı hesaplanacaktır. Ha, zor bir yöntem ama isteyenler genelde bu oto satışlarında falan olur. Onun dışında yani herhalde bina mina satışlarında olur. Onun dışında herkese ticari adamın binlerce stoğu var. Hepsi herhalde yani bunda basit ortalamaya yani toplulaştırılmış yöntemi seçeceğini tahmin ediyorum. Şimdi stoklar hesap, şimdi bir örnek verdik arkadaşlar. Her ikisinin açıklaması. Yani buradaki hem stok devir hızıyla hem de basit ortalama yöntemiyle alakalı bir örnek vereceğim. Hangisini değerlendirmeye siz karar vereceksiniz. Ne dedik? Bu işin patronu sizsiniz. Yani bu işin doktoru sizsiniz. Siz karar vereceksiniz. Basit ortalamayı anlattım. Stok devir hızı yöntemini anlattım. Şimdi buradaki size bir ABC Limited şirketinin bir örneğini vereceğim. Bu örneklemeden dolayı sonunda hangisinin daha avantajlı olduğunu birlikte yaşayacağız. Şimdi diyoruz ki AB Limited şirketi temizlik malzemeleri ticareti yapmaktadır. Hesap dönemi içinde çok çeşitli mal envanteri girip çıkış yapılmıştır. 31.12.2023 tarihli dönem sonu bilançosu enflasyon düzeltmesini tabi tutarken toplulaştırılmış yöntemleri kullanmak istemektedir. Ama ben ikisini de göstereceğim. Şimdi yurt içi üfe tablosu Kasım Aralık tahminidir. Aynı şekilde aylara baktığımızda 2023'ten Temmuz'dan Aralık'a kadar işte yurt içi üfe oranları var. Devamında da envanterdeki alınan mallar var giriş kodlarına göre. Yani bunların hangi yıllardan girdiği ve değerlemeye tabi tutulduğunu, işte çamaşır deterjanı, bulaşık deterjanı, yanındaki stok değerleri ve maliyetleri var. Bu tabloyu aldık. Şimdi burada bizim şu tabloyu dikkat edin arkadaşlar. Yani 10.953.213 Türk Lirası bizim buradaki stok değerimiz, yani giriş değerimiz. Şimdi basit ortalama ile stok devir hızı yönteminin karşılaştırılmasını size bir tablo verdim. Soldaki basit ortalama, sağdaki stok devir hızı yöntemi. Bunun hangisinin size faydalı olduğunu hesap yaparsak. Biz ne dedik bir önceki tablomuzda? Bizim işte değişik tarihlerde stoklarımız girmiş. Bunun bizdeki giriş maliyeti 10.953.213 Türk Lirası 31 Aralık 2023 tarihli olarak. Bunu değerleme yaptığımızdaki ticari mallarda hemen ne dedik? Dönem ortalama düzeltme katsayısını formülünü vermiştim. O formüle göre yapılan işleme göre katsayısına göre 10.953.213 Türk Lirasındaki bir stoğumu basit ortalamaya göre değerlemeye enflasyon düzeltmesine tabi tuttuğumda bu 10 milyonluk tutar 11.781.647 Türk Lirasına ulaşıyor. Zaman kısa olmasından dolayı 2023 olduğu için.
Çok eski yıllar olsa, eskiden kalan mallar olsa bu rakam yüksek tutabilir. Sonra stok devir hızı yöntemini seçtiğimizde de arkadaşlar, stok devir hızını yöntemini seçtiğimizde aynı tutarı 10.953.213 Türk lirasını stok devir hızına göre enflasyon düzeltmesi işlemine tabi tuttuğumuzda da burada 11.683.464 lira Türk lirası bir fark oluyor. Siz olsanız hangisini kullanırsınız arkadaşlar? Kimisi diyecekler ki 11 milyon 683'ü ama ben olsam 11 781 647. Hem basit ortalama hesabı kolay hem de bana avantaj sağlamış oluyor. Bu benim önerim, bu benim kabul edebileceğim. Herkese bunu yapın edin diyemem. Kusura bakmayın arkadaşlar ama buradaki makul, doğruya yakın işte kullanılabilir. Çünkü sizin 11 milyon 781 bin 647 sizin 31.12.2023'teki bilançonuzu 1.1.2024 yılında açılış bilançosu 11 milyon 781 bin 647 yazdığınızda bu mükellef lehine daha az kar oluşturacaktır. Bunu demeye çalışıyorum. Umarım anlaşılır. Buraya anlattık arkadaşlar. Sabit kıymetleri dördüncü videomuzda anlatalım arkadaşlar. Yani şu bakayım bir. Evet arkadaşlar. Stokları dördüncü videomuzda geçelim ve dördüncü videomuzda bunu kapatalım. Stokları işledik. Bir ne kaldı? Bir sabit kıymetler kaldı. Bir orada reel olmayan finansman maliyetlerine giriş yapacağım. Sonra da bir çalışma kağıtlarınızı nelerinizi hazırlamanız gerektiğini söyleyeceğim. Bu konuyu kapatmış oluyoruz. Tebliğ taslağı olmasından dolayı uygulamaya yönelik de tekrar bunu gündeme alacağım arkadaşlar. Dördüncü videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.